Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Granny Multiplayer oynayacağız. Şu an sesi kıstım. Müzik kendi kendine açılıyor. G M M iki trailer mı? He şey tamam tamam biliyorum. Granny iki gelecekmiş buna. O da iğrenç olur. Ben bu oyunu sevmiyorum. Very low değil abi. Medium. Medium. otuz F P S. Müziği kapat. Volume orada olsun abi. Tamam başlayalım ya. Ey, kendi başıma oynayacağım. Create room. Önceden oynamıştım ben kuzenlerle. Şimdi salla bir şeyler ya aman. Bu oyun çok dandik. Preco mu? O ne lan? He. Lock room. Normal. Ekstra lock'ta bitirmek. Lan nereye git? Ama bilgisayardan yapmayı düşünüyorum. Bu ne? He, love modu iğrenç. Başlayacak herhalde ya. Neyse hadi oynayalım. Çok reklam veriyor. O yüzden neden durdurma değilim olsun. Vermedim mi gerçekten? Tamam, tek ana menüde veriyor. Şimdi biliyorsunuz ki bunun da bug'ları var. O da bug videosu çekmeyi düşünüyorum ama şimdi bug videosu için video bulmam lazım. Videoyu nasıl ekleyeceğim? Evet. Edit bende gram yok. Diyeceğim o tuşlarına abi. Ben niye takıla takıla gidiyorum? Neyse sorgulamayalım. Gırt ses çıktı ya. Lan nereden doğuyorum? Bu kadar dandiklik olamaz ya. Bu oyunu var ya gram sevmiyorum. Gram. Ne bileyim çekeyim dedim işte. Ve Granny video çektim. Granny iki ilk sürüm. İşte bu arada yeni kayıt programına geçtim. Ben şu yeni kayıt programındayım. X Recorder mıydı neydi? Gidin abone ol. <laughs> Şaka şaka. Ama isterseniz olmayın bana ne. Kimin umurunda. Başka zaman buradan şu an oynayamam he. Parmağım şeye geliyor. Kulaklık taktığımız yere geliyor. Tamam.
Remote kontrol. Gelsene şuraya. Şu el ya çok saçma yerlere koymuşlar. Bu se bu se bu se. Bekleyin siz. Aç. Bas artık şu tuşa. Tamam. Her senin gibi oyunum ben. İndirmeyin. Beklesenize şeyi ayarlamayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, oluyormuş ve oyun durmuyor. Oyun durmuyor. Hay senin gibi oyunum ben. İndirmeyin. Olmadı denediğim şey. Bir de var ya, oyun durduğunda hareket ediyor. Oyun durmuyor. Yapacağınız oyuna tüküreyim. Ben yapsam daha güzel yapardım. Zaten bir ara heveslendim. Baktım paralıymış. Hay senin ben. Lan ne? Kurtulamıyorum. Ya abi indirmeyin. Allah'ım. Kim dedi bunu çekerim diye ya? Ben dedim, kim diyecek? Cidden sabır cidden yok abi ya. Ne yapayım ben bu videoyu ya? Ben bu videoyu ne yapayım? Çöpe mi atayım? Yok, ne gerek var? Atarım, ne olacak? Gene mi öyle bug oldu? Şu an hareket dedim hemen öyle bir şey. Sağ ol ya. Sağ ol. Sağ ol. Oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Geri zekalı. Hareket edemiyorum. Ayşe mi? Görüyorsan gel. Yuh ya. Allah. Lan. Şuna bak, oynayamıyorum. Hadi git ya. Bekleyin gitsin, geliyorum ya. Lan. Ya oğlum bunlar gerçek Granny'den daha farklı konuşuyor, ben anlamadım ki.
Oha! Oha! Oradan nasıl vurabiliyorsun lan? Bak ağzım açtı da benim he. Allah. Oynadığım oyunlara bak. Cidden var ya. Tövbe. Bu oyunu seven yoktur ya. Ciddiyim yoktur ya. Allah'ım bana sabır ver. Allah'ım bana sabır ver. Her reklam veriyorum bir de. Bir elde oynayacağım. Yok abi, imkanı yok, bir bitmez. Hadi at. At hadi. Video uzuyor. Video uzuyor. Video. Hay tipine tükürdü. Ben o zaman mal mal beklemezdim. Affedersiniz de. Böyle girse bir vurdum. Ağlar. Ben onu atar aşağıda. Atardım. İşte böyle korkak karakterler.
Belediye başkanı sensin. Belediye seçimlerini sen kazan.
Bekleyin. Belediyene tüküreyim. Tövbe estağfurullah. Şimdi bir tane insanlarla oynayalım ya. beş. Giremedim. Banlandım mı ne oldu? Random bir odaya astım beni. Kimse yok odada. Heh. Başla başla başla. Oha. Start. Evet, küfürlü bat çıktı. Onu şöyle kapatalım. Hadi ya. Abim hadi. Hadi ya. Bunlar başlasın, geliyorum ben. Allah'a bin şükür başlattılar. Yemin ederim kayıt olsaydı var ya iki dakika falan beklerdik. Açık olsaydı kayıt. Ben oynayamıyorum maalesef. Çünkü benim parmak koyacağım yer kulaklık var orada ve oynanmıyor. Şöyle oynamayı deneyeceğim. Aa, kitap var.
Ya abi. Oğlum açtınız mı? Aa! Beni alın, beni alın. Ya sen gerizek tövbe. Bak bak da kaldım. Lan. Bassana. Tövbe. Tövbe. Herkes bir şey düşürüyor ya. Biri oyundan çıktı herhalde. Tek ben kalacağım. Eti düşüyor. Kim geliyor buraya? <laughs> Geriz. Allah, oğlum niye her şeyden her şey üst üste geliyor ya? Oğlum yürüsene. He. Ben bunları öldürtmek... Ne? Evet biliyorum bu bug'lıydı. Bayıltsana onu birader. Aferin. İyi, bir de oraya geçecek. O da ölüyorsun ki. Gerizekalı kim zil çaldı? Hı. Bakalım bayalım bunu. Bu kardeşimiz biliyor. Abi ses çıkarmayın artık. Geldi geldi. Allah'ım ya. Hay sizin ben var ya. Hay sizin ben var ya. <laughs> Hay senin. Allah'ım Allah'ım. Bayıltmaya çalışıyoruz ya. Gel şuraya gel. Herkes, ben de çıkarım büyük ihtimalle ya. Sevmedim ben bu oyunu gerçekten. Ses çıkarmayın.
Bu da vurabiliyor buradan. Açtım açtım. Gelsene gördüm. Hmm, niye açıyorsun? Hayır. Neyse çıkıyorum ben ya. Evet arkadaşlar, bekleyin, reklam verecek. Evet arkadaşlar, yani oynamayın bence. Bence oynamayın. Yani gördüğünüz gibi full bug yani. İsterseniz oynayın. Bak ikinci tre ikinci şeyi falan gelecekmiş. Oyunun adı G M M. Bak şöyle G M M yazarsanız çıkar. Evet yani videomuz bu kadar da kısa oldu ama yapacak bir şey yok. X Recorder'de bir bakabilirsiniz, kurcalayabilirsiniz. Video falan çekenler varsa. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Bam. Lan lan olmadı ya. Of. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.